Eğer bu videoyu 30 Nisan'da görüyorsan bu 24 saatlik mesajın sana mı diyeyim, sen karar ver. Karamsarlık. Araba çıktı. Bir yere gittiğin için, uzaklaştığın için mi karamsarsın? Ama Şeyla, istediğin bir yere gidiyorsun ama o istediğin yere gitmek demek aynı zamanda yalnız kalmak da demek. Bir risk almak demek. Konfor sınırının çok dışında olduğun için bir üzgün olma hali demek. Ama senin için daha iyi olan bir yere doğru gidiyorsun. Yani yoksa niye zaten böyle bir şey yapasın? O yüzden burada nedenini tekrardan hatırlamak sana çok iyi gelecektir. Kendine güveneceğin bir yerde olduğunu düşünüyorum. Kendinle olmaya, kendi enerjinde olmaya alışık, bunu seven hatta bir insansın. O kendine yeter olan halinin kıymetini hatırla demek istiyorum. Çünkü herkes kendiyle kalmayı da bilmez ya. O bir avantaj şu anda senin için. Bu demek değildir ki aynı zamanda hani hep yalnız kalacaksın. Bence öyle bir şey olmayacak. Yeni arkadaşlar, yeni insanlar girecek diye düşünüyorum hayatına kolaylıkla. Güneş zaten kendi gösterdi. Ama bir yandan böyle bir tarafı da var yani. <laughs> Evet. Yeni bir yol. Evet. Önün çok açık ve bence bu seni aşırı geliştirecek, ilerletecek, olgunlaştıracak bir yol yani. İyi ki yapıyorsun zaten. Bunun da farkındasın ama bir şeylerin değişmesi lazım. O da korkutucu, o da çok normal. Bunların hepsinin bu sürecin bir zorunlu parçası olduğunu hatırlatıyorum sana. Karamsar olmanın hiçbir anlamı yok yani. Silkelen ve kendine gel. Karamsar olmadan da burada ilerleyebilirsin. Aynı anda ümitli ve bir yandan da korkuyor olabilirsin. Ekstra bir karanlığa, karamsarlığa kendini sokmanın bir anlamı gerçekten yok ve bunu yaptığını fark ettiğin anda zaten çok rahat kırabileceksin. Kendine bazı cümleler seç gerekiyorsa. Her zaman seni merkezine getirecek cümleler olsun. Bu söylediklerim üzerinden olabilir. Ben kendimle olmayı biliyorum. Bu yolun bana her türlü iyi geleceğini, sürecin bir parçası olduğunu bunun biliyorum gibi. Ama kendi cümlelerini seç tabii ki. Ve o karanlık geldiği anda onu direkt oraya ışık tutup <laughs> göndermeyi pratik et. Çünkü gerçekten değmeyecek bir durum yani oradaki kendi kendini karanlığa sürme durumu. Burada bırakıyorum. Eğer birebir çalışmak istersen link profilimde. Ben hiçbir zaman ulaşmam. Kandırılmayın. Bilinçli tüketimlerimize dikkat ettiğimiz bir gün olsun. 444 de gördüm. Belki 4'ler önemli olabilir. Korunuyorsun diye de biliriz. Bye bye.